Tüm hayvanlar mutlu ve sağlıklı olmayı hak ediyor. Tıpkı benim gibi. Haytap İşbirliği ile 7 ilde 7 bakım evine destek oluyoruz. Sen de Cheetos alarak patili dostlarımıza destek olabilirsin.
Yeni Doritos Flamin' Hot. Benzersiz acı lezzeti denemeye cesaretin var mı?
Lekeleri çıkarır, kirleri çıkarır cif cif. Şıp diye çıkarır, bir kere de çıkarır cif cif. Kalıntı kalmaz, temiz iş çıkarır cif cif. Olay lekeleri kolay çıkarır cif cif.
Şimdiye kadarki en güçlü cif krem. Kalıntı bırakmaz, kolay durulanır.
Olay lekeleri kolay çıkarır cif cif.
Şimdi sıra annelerde. Anneler nasılsınız?
Nasıl olalım Enis'ciğim ya? Çocuklar okuldan çıktı, açlar.
Belli ki siz Domino's'un dört köşe pizza pizzettasıyla hiç tanışmamışsınız. Sadece 19.99'a.
Zevkten dört köşe olduk.
Yiyen zevkten dört köşe, dört köşe pizza pizzettayla cepler de dört köşe.
Hayatın tadını çıkarmak için bir yolculuğa çıkıyorsun. Demet sen cips mi yiyorsun?
Cips değil bu. Fırından. %50 daha az yağlı enfes lezzetiyle o cips değil, Lay's fırından.
McDonald's'tan tok artık dedirten menüler. İki çıtır tavuklu menü sadece 39 lira. Tok artık. İki köfte burgerli menü de sadece 49 lira. Tok artık, daha neler. Bu fiyata bu menüler çok güzel oldu.
McDonald's gibisi yok.
5, 4, 3, 2 kanat hediyeli, 1 KFC kutlama kovası. Yeni yıla lezzetli ötesi lezzetlerle girmen için kişi başı 74,5 TL'ye tüm KFC'lerde ve KFC Türkiye mobil uygulamasında.
Kim demiş elektrikle her yere gidilmez diye? 1018 kilometreye varan menzil, şarj kablosu gerektirmeyen teknoloji ve sessiz sürüş deneyimiyle yeni Nissan Qashqai e-Power. Şarj kablosuz teknolojisiyle elektriğin eşsiz hali. Hemen denemelisin.
Ülker içimdeki çocuğu mutlu eder. İçimdeki çocuğa bak, kimselere asmaz kulak, özgür olup koşup uçup oynayacak. İçimdeki çocuğa bak, hep kahkahalar atacak, yaşım kaç olursa olsun çocuk kalacak. Ülker içimdeki çocuğu mutlu eder. Ülker.
Ülker içimdeki çocuğu mutlu eder. Ülker. Ülker.
Efsane Whopper'ın aşkı bambaşka. Mesela bu. Karşı konulmaz aşk. Bu yarım kalan aşk. Unutulmaz olur. İlk aşk. Ve tabii ki büyük olur devlerin aşkı. Whopper alevde ızgara aşkı. Bu aşkı doya doya yaşayın diye şimdi tıkla gelsin de Whopper menü 10 TL indirimli.
Ateşini çağırıyor.
Burger King.
Ülker içimdeki çocuğu mutlu eder. İçimdeki çocuğa bak, kimselere asmaz kulak, özgür olup koşup uçup oynayacak. İçimdeki çocuğa bak, hep kahkahalar atacak, yaşım kaç olursa olsun çocuk kalacak. Ülker içimdeki çocuğu mutlu eder. Ülker. Ülker içimdeki çocuğu mutlu eder. Ülker. Ülker.
Mucize, hayal, masal yok. Gerçek Pepsi lezzeti var. Çok yakında.
Mutluluğun kıymetini hiç düşündün mü? Küçük bir çocuğun ışıl ışıl gözleri, sevdiklerinle kavuşma, kalpleri ısıtan o kahkaha, paha biçilmez. Birlikte gülümsemeyi kaybedemeyiz. Kaybetmeyeceğiz. Mutluluğu birlikte yaşatacağız. Yaşasın mutluluk.
Colgate Optic White'la gülüşünüz her zaman popüler kalacak, yıllar sonra bile. Profesyonellerin kullandığı peroksitle yıllar içinde oluşan sararmayı tersine çevirdiği klinik olarak kanıtlanmıştır. Colgate Optic White'la uzun ömürlü gülüşler.